Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle su böreği tadında fırında makarna yapalım. Önce suyumuzu kaynamaya koyduk. Videonun çok uzun olup sizleri sıkmaması açısından önceden hazırlık yaptım. Şimdi kaynayan tuzlu suyumuzun içine fırın makarnalık makarnamızı atıyoruz. on on beş dakika kadar kaynadıktan sonra süzeceğiz. Bu arada biz içinin sosunu, hazırlıklarımızı yapalım. Tekrar görüşürüz.
Bu.
Şimdi makarnamız pişerken bu arada biz de sosunu hazırlayalım. Tenceremize bir miktar tereyağı, ister margarin yağı, ben kutudaki yumuşak yağları tercih ediyorum ama şu anda tereyağı kullandım. Tereyağımız eridikten sonra üç yemek kaşığı dolusu unla kavuracağız unu. Unla yağı kavuracağız yani. Makarnamız olmak üzere. Bu arada yağı üç yemek kaşığı dolusu unu kavurduktan sonra dört su bardağı su da ilave ederek pişireceğiz sosumuzu. Daha sonra ılımaya bırakacağız. Ilıdıktan sonra içerisine yumurtaları kırıp malzememizi hazırlamış olacağız. Peynir en sonda peynir ilavesiyle makarnamızla buluşturacağız. Çok az da zeytinyağı koyuyorum, parlak olması açısından. Unumuzu ilave edelim. bir, iki ve üç.
Biraz kokusu çıkana kadar, un yağı kusana kadar kavuracağız. Sonra süt, sütünü ilave edeceğiz, soğuk süt. Şu an kokusunu hissetmeye başladım. Helva yapar gibi unun yağ ile buluştuğu koku gelmeye başladı. Bakın kıvamına, yağını kusmaya başladı. Sütünü ilave ediyorum. üç bardağı öncelikle bir koyalım bakalım. Unumuzun çekme durumu ne olacak? Eğer çok katı kıvamlı olursa bir bardak daha ilave edeceğim. Unun markasına göre değişebiliyor sıvı miktarı. Evet, sütümüzü bayağı bir çekti. Şöyle kontrollü olarak yarım bardak daha ilave ediyorum.
Bu sosun içinde şimdi yağ, üç yemek kaşığı dolusu un ve şu anda üç buçuk bardak süt. Pişirdikten sonra ılımasını bekleyeceğiz. Daha sonra içerisine üç ya da dört yumurta kırarak sosumuzu daha da güzelleştireceğiz. Yani yumurtanın iriliğine, ufaklığına göre, kendi arzunuza göre, bunun kesin bir kuralı, kaidesi yok. Damak tadınıza göre ilaveler, eksiltmeler yapabilirsiniz. Evet, bu şu anda yeterli. Kapatalım. Bu arada ben peynirlerimi hazırlıyorum. Daha sonra görüşelim. Şimdi sosumuzu ılıttık. Bunun tuzu hiç yoktu. Bir miktar, peynirim çok tuzlu değil. Bir miktar tuz. Yani bu tatlı kaşığının yarısıyla. Biraz toz biber. Biraz da karabiber koyuyorum. Bu arada peynirlerimi hazırladım. Şu marketlerde satılan lor peyniri. Bu kaşar peynir, bu da inek peyniri. Ben hepsinden birer miktar rendeledim, hazırladım. Çünkü böyle karışık peynirin tadını daha çok seviyorum ben fırın makarnada. Şu anda üç yumurtayı kırdım, hazırladım. Sosumuza kattığımızda dördüncüyü isteyip istemediğine ona göre karar vereceğim. Şu an yumurtaları da karıştıralım.
Şimdi peynirlerimizi ilave edelim. Bir miktar da maydanoz koydum. Tadı o zaman çok daha güzel oluyor. Su böreğine benziyor. Şimdi lor peyniri ve inek peynirini koyduktan sonra kaşar peynirinin birazını koyuyorum. Kalanını ayırdığım sosla birlikte üzerine dökeceğim. Şunu. Makarnamızı hiç süzmedim arkadaşlar. Çünkü suyunun hepsini çekti. Bu arada borcamıma tereyağı sürdüm. Ee, soğuk buzluktan çıkmış tereyağını her tarafına sürdüm. Bir miktarını burada karıştıracağım. Borcamımızı dökelim. Bu kalan yumurtayı kalan sosun içine ilave edeceğim.
Üzerinin daha yanık, daha kırmızı olması için o zaten aralarından makarnaya süzülecektir. Biraz daha kaşarımdan koyalım. Şu anda bile peynirlerle sos karışınca çok güzel bir koku çıkmaya başladı. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Denediğinizde beğeneceğinizden eminim. Sosu aşamalı aşamalı döktüm ki her tarafına geçsin diye. Şimdi kalan kaşarı da ilave edelim. Şöyle üzerine. Bir miktar da tereyağı koyacağım.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi daha önce ısıtmış olduğumuz fırınımızın iki yüz derece pişirelim. Piştikten sonra görüşelim. Şimdi fırın makarnamız pişti. Çok sıcak. yirmi beş dakika iki yüz yirmi derecede pişirdim. Nar gibi olmuş. Fakat bunun biraz yarım saat dinlenmesi lazım aslında. Ama ben bozulma riskini göze alarak size şöyle bir dilim göstermek istiyorum. Aslında yarım saat dinlenip kendini çekmesi lazım. Bakalım. Şu su böreği tadında gayet güzel görünüyor. Ama yarım saat dinlenmesi gerekiyordu. Ben şöyle göstermek açısından bir parça kestim.
Evet arkadaşlar, bu tadı mutlaka yapıp denemenizi, su böreği tadında fırında makarnayı nasıl yaptığımızı hep birlikte görelim. Kanalımı beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.